Arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. İrlanda danteli hırkamız için gerekli olan motifleri bugüne kadar yaptık, bitirdik. Şimdi de arkadaşlar hırkamız için kalıp nasıl çıkartılır? Bu videomda size onu göstereceğim. İhtiyacımız olan bir kurşun kalem, uzunca bir cetvel, esneme yapmayan Amerikan bezi tarzında olan bir kumaş ve bedeninin bize tam olduğunu düşündüğümüz bir ceket, bir hırka ya da herhangi bir giysinizden yardım almak arkadaşlar. Boyunun aslında çok önemi yok. Bedeni size tam olsun, bu yeterli. Boyunu ona göre ayarlarsınız, uzatırsınız, hiç problem değil. Önemli olan şey arkadaşlar bedeni size tam olsun. Önemli olan tek kriterimiz bu. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Neden kurşun kalem kullanıyorum kalıplarımda, onu söyleyeyim size. Şimdi ben böyle bir kumaşı aldım. Bu hırkam için kullanıyorum. Ve ben yıkıyorum. Hemen kurşun kalemin izi çıkıyor. Tükenmez kalemlerde, dolma kalemlerde veya diğer işaretleyici kalemlerde ne yazık ki yıkandıktan sonra aynı sonucu alamıyorum arkadaşlar. Bu nedenle farklı kalıplarımda da bezimi kullanabilmek için ben kurşun kalem yapıyorum ki yetiyor zaten. Asla bütün hırkamı bitirdiğim süreç boyunca asla çıkma yapmıyor zaten. Kalıbımızı çıkarırken bezimizin, Amerikan bezinin kenarından tercih ediyoruz arkadaşlar. Biraz da bundan bahsedeyim size. Bunlar küçük ama aslında önemli detaylar. İlk kalıbımı bu şekilde kenardan alıyorum. İlk kalıbım da her zaman ön tarafın tek bir parçası oluyor arkadaşlar. 1/2 kalıp alıyoruz. Çünkü bunun tersini çevirip diğer simetrisini aldığımda da diğer tarafını, kalıbını otomatik olarak çıkartmış oluyorum. Hem hırkamızın eşit olması açısından parçaların hem de bize kolaylık sağlaması açısından mükemmel bir yöntem bu. Ön parçalar bittikten sonra arkanın kalıbını alacağız. Aynı şekilde arkadaşlar, yine aynı şekilde size bu videomda gösterdiğim şekilde işaretleme yaparak kol kalıbı ve yakanın nasıl olmasını istiyorsanız kapşonlu düşünebilirsiniz. Hakim yaka düşünebilirsiniz. Daha dik olan yakalar veya bunun gibi devrilen erkek yaka düşünebilirsiniz. O tamamen size kalmış bir mesele. Yine beğendiğiniz bir hırkanızın, ceketinizin, kazağınızın, elbisenizin herhangi bir yerinden bunun için anlatacağım yöntemle kalıp çıkarabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi kenara çiziyorum bunu. Bezimi tersine çevirdiğimde direkt diğer tarafında zaten kalıbı çıkmış oluyor. Dizilim yaparken arkadaşlar önce bu tarafını diziyoruz. Daha sonra Amerikan bezimizi tersine çevirip onu diziyoruz. Önler dolayısıyla bu şekilde bitmiş oluyor arkadaşlar. Dilerseniz şimdi hep beraber nasıl kalıp alırız hazır giysimizden onu göstereyim size. Şimdi neyi baz alıyorsanız kendinize uygun bulduğunuz bu şekilde ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Düğmelerini iliklemeden yapıyoruz bunu. Eğer baz aldığınız şey düğmeli bir kıyafetinizse eğer iliklemiyoruz. Önleri dış tarafta olacak şekilde ikiye kıvırıyorum arkadaşlar. Omuzu omuzuna, koltuk altı koltuk altına ve yaka uçları da birbirine denk gelecek şekilde yapıyoruz bunu. Bu çok önemli. Çünkü kalıbımızı ne kadar doğru alırsak ölçüsünü hırkamız da o denli güzel olacaktır. Yanlış olduğunda bütün parçalar da yanlış gider arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yerleştirdik Amerikan bezimizin üzerine. Bir elimizle de destekleyebiliriz. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? En önce yaka noktamızı işaretliyoruz. Arkadaşlar işaretlerken de bu şekilde bir yarım santim, belki yarım santimden biraz daha fazla şekilde işaretlemeler yapalım. Çünkü İrlanda danteli motiflerimizi dizip kalıba bunların hepsini birleştirme yaptıktan sonra bazımızın eli çok sıkıdır. Çok sıkı olmasa bile motifler birbirine yaklaşım gösterdiğinde kalıbınız daralacaktır ister istemez. Bu nedenle arkadaşlar yarım santim ile 1 santim arasında bir noktada bir tık daha geniş alırsınız. Bakın arkadaşlar yakanın ucunu işaretliyorum. Bu noktayı. Geliyorum alt noktayı işaretliyorum ki eğer ben kalıbımı uzun tutacaksam, eğer hırkamın boyunu uzun tutacaksam hiç önemli değil. Bunu uzatabilirim istediğim oranda. Önemli olan benim şimdi bedeni çıkarıyor olmam. Kaldı ki bu benim ceketim belde biten bir ceket. Ben bunu biraz daha kemer boylarına indireceğim. Uzatma yapacağım. Evet. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar koltuğun altına, koltuk altına denk gelen noktadan yine yarım santim, 1 santim fazla olacak şekilde işaretlememi yapıyorum. Daha sonra omzun ucunu işaretleme yapıyorum.
Daha sonra da yakayla omzun birleştiği noktadan yine aynı şekilde yarım santim 1 santim arası fazla miktarda pay bırakarak işaretleme yapıyorum arkadaşlar. Yine hırkamızın altından işaretlemeyi yapıyorum. Ve bu noktaları birleştireceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle kalıbımızı kaldırmadan düz olan kenarlarımızı cetvelimizle çizelim. Bu şekilde bir ucunu yaka ucuna, bir ucunu alt uca koyuyorum arkadaşlar. Dümdüz bir şekilde Amerikan bezimizin üzerine kurşun kalemimizle çiziyoruz. Aynı şekilde koltuk altından tabana kadar olan yeri çiziyoruz. Şimdi benim bu hırkam biraz daha bele doğru geldikçe altı daralıyor bu kısmı. Ama ben dar olsun istemiyorum. Dümdüz insin istiyorum hırkam. Bu nedenle arkadaşlar bir ucunu koltuk altımda işaretlediğim noktaya koydum ve cetvelimi daha düz tutuyorum. Bele doğru daralma yapmaması için. Bu noktayı da çiziyorum arkadaşlar. Daha sonra şablonumu kaldırdıktan sonra dilediğim noktaya kadar uzatacağım ve ölçüleri eşitleyeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi bunu kaldırabiliriz. Şablonumuzu. Omuzumuzun ucu, omzun yakayla birleştiği nokta ve yaka. Şimdi arkadaşlar koltuk altım burasıydı. Normalde bunlar için de cetveller var ama o cetvel bende mevcut değil arkadaşlar. Çok problem ediyor muyum? Hayır. Koltuk altına şu şekilde bir oyuntu vererek gayet de bu açığımı kapatabilirim. Sorun değil. Neden? Çünkü zaten diğer parçamı da bunun arkasını çevirip yapacağım için zaten simetrisi olacak, eşit olacak. Hiç önemli değil. Koltuk altına bu eğimi verdikten sonra çok problem etmeyin arkadaşlar gerisine. Şu şekilde omzumun ucuyla birleştirdim. Kol evim bu şekilde belli oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi şu noktayı birleştiriyorum. Omuzu. Evet. Şimdi de yakaya şekil vereceğim arkadaşlar. Dilerseniz bunu dümdüz indirebilirsiniz. V yaka yapabilirsiniz. Daha sonra degaje yaka şeklinde devrilen yakalar yapabilirsiniz yakanıza. Ama ben bu hırkamda dik bir yaka kullanacağım için şu şekilde Daha yuvarlak gelen oval şekilde çizdim arkadaşlar. Bu hırkamdan bir karış daha uzun istediğim için de şu şekilde bir şey yapıyorum, işaretleme yapıyorum ve hırkamı o boya kadar uzatıyorum arkadaşlar. Ne kadar istiyorsam boyunu. Evet, tam istediğim noktaya tekabül etti. Şimdi şu noktalara bakalım arkadaşlar. Bu noktalarım eşit mi? Burası tam 27 santim. Buradan da bakıyorum. Bunları eşitliyorum arkadaşlar. Tam 27 santim olacak şekilde bütün noktalardan işaretlememi yapıyorum. Bu şekilde indiriyorum aşağıya kadar. Boyunu da belirliyorum bu şekilde. Diğer noktayla eşitleyip daha sonra alt ucu da birleştirip kalıbımı bu şekilde oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Şimdi kalıbı çıkarttıktan sonra ne yapalım? Eğer çizdiğiniz parça büyük bir parçaysa kalıbın olduğu yeri yazarsınız. Sağ ön parça, sol ön parça, arka kol şeklinde belirtirsiniz kalıplarınız üzerine. Kesersiniz. Kestikten sonra da kimisi karton üzerine yapıyor. Kimisi daha yumuşak bu şekilde ne derler ona, köpük tarzı, kauçuk tarzı şeylerin üzerine sabitleme yapıyor kalıplarını. Ama ben strafor üzerine yapıyorum. Neden? Çünkü strafor, özür dilerim çok konuşmaktan dilim sürçtü. Strafor hem daha hafif hem daha enli, birazcık da enli olması lazım. Çünkü motiflerimizi kalıbımızın üzerine toplu iğnelerle sabitlediğimiz için alttan taşma yapmaması lazım. Yoksa zarar verirsiniz arkadaşlar bulunduğu ortama. Straforun üzerine kalıbımızı dört köşesinden sabitledikten sonra motiflerimizi dizip sabitleyip daha sonra birleştirme aşamasına geçiyoruz. Zaten şimdi kalıp çıkarma videosunu da anlattığımıza göre bundan sonraki videomuz motifler nasıl dizilir, motifleri dizerken hangi noktalara dikkat etmemiz gerekir onu anlatacağız. Daha sonra da birleştirme videolarına geçip hırkamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur bu kalıp çıkarma videosu size. Anlamadığınız, takıldığınız herhangi bir detay, bir nokta olursa lütfen yorumlarda belirtmekten çekinmeyin arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Şimdilik hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.